Я земля, Ева, я любила тебя. Пусть все будет, как решит монолог твоей души.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Evet, neden böyle olduğumu sorabilirsiniz. Biraz kötü durumdayız. Oyuna girdiğimizde de çok kötü bir şey oldu. Evet arkadaşlar, dünyanın en kötü şeyi başımıza geldi. Oyuna bir girdik. <laughs> Bütün, yani bütün dediğim hiçbir şey yok. Ya arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın evler var gördüğünüz gibi. Hatta yeni gelen ev de var şöyle. Bakın böyle böyle böyle. Hadi şunu seçelim be. Şunu seç. Yok, şunu seç. Bakın oynamaya hazır ve dekore etmeye hazır var. Dekore etmeye hazır göstereyim ben size. Şöyle hemen girip geliyorum. 13. Yani 13. Hatta az önce bir saniye falan bekledik. 14 saniye toplam. Aa, girilmiyor. Neyse şuna gir. Hangi ev yapalım? Şu ev yapalım. King Family evi. Bak şimdi oynamaya hazır diyorum. Şimdi bu inşa eve girip geliyorum.
Yani evet, geldim. Bakın yani böyle kıyafetler var. Hemen şuradan göstereyim. Yani ten rengi, oha yeni kol gelmiş. Aa, çok güzel. Neyse. Böyle şu saçı ben çok sevdim. Ya sevdim derken komiğime geldi. Hemen şuradan bir tane saç. Aa, durun. Bakın böyle bir saç geldi. Hemen tonu bizim eski tonumuz. Bakın böyle bir erkekler saç gelmiş. Ben bu saça ve bu saça bayıldım. Bu gelmiş mi bilmiyorum. Bu var mıydı ama bunlar eski. Benim en sevdiğim şeylerde. Bunun Toca Life Sweet veya Noha veya Toca Life Lisa. Neyse işte herhangi biri bu göz ne alaka demiş. Ne olduğunu anlayamamış. Bu göz Kuromi gözü. Eğer kimse ona sesleniyor. Bu göz Kuromi gözü arkadaşlar. Bu geldi mi bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu da yani bilmiyorum. Çünkü benim eski güncellememde bunlar kesinlikle yoktu. Şu diş geldi sanırım. Şunlar. Gelmemiş bunlar. Bunları bilmiyorum. Zaten var diye biliyorum. Ve en güzel. Hazır mısınız? Ben buna aşk oldum. Ama aşk oldum bu değil. Bakar mısınız şunlara? Bunu çok sevdim. Bakın hepsinden en sevdiğimi göstereyim. Bu gelmiş sadece. Zaten bunu çok sevdim. Bu ikisinden bunu da çok sevdim. Bunu da çok sevdim. İkisini de kullanabilirim videolarımda.
Buradan gelmemiş galiba. Şu gelmiş. Bilmiyorum ki ben de. Buradan bu gelmiş ama ben bunu çok sevdim ya. Bu da gelmiş olabilir ama bu gelmiş. Ben bunu aşırı sevdim ya. Öyle böyle değil. Çok sevdim yani. Ya çok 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 sevdim. Buradan da buna, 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 bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş. Başka gelmiş. Yok gelmemiş. Ben bunu, bunu ve bunu çok sevdim. Aşırı sevdim yani. Ama ben en çok şunu kullanırım diye düşünüyorum. Şu ikisini. Buraya galiba bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş. Ama ben bunu da kullanırım ya kış aylarında. Burada hiçbir şey gelmemiş. Buraya da gelmemiş. Bu ne be? Tövbe. <laughs> Neyse. Buradan bu şapka gelmiş. Çok tatlı. Durun şimdi bu kombinleyeceğim. Şimdi diş düzeltelim de. Diş normal bir ağız. Vampir miyiz biz? Evet arkadaşlar bu ağız olabilir diye düşündüm. Burunlardan da hemen şöyle. Ben fındık burunları çok seviyorum. O yüzden hep bütün karakterlerime fındık burun yapıyorum. Şunu. Arkadaşlar şu an çok önem vermeyeceğim. Bakın bu ikisi kombinleniyor. Biz kendi saçımızı yapalım. Ay erkek. Erkekte saç arıyorum. Geçtim mi? Oyunun sesi açıkmış. Ay. Oyunun sesi açıkmış. Toca Boca. Arkadaşlar Toca Boca'nın 4 ismi var. Toca Life. Bak. Toca var, Life var, World var. Toca Boca var bir de. Toca Boca sen neden 4 ismi kullanmıyorsun da 2 ismi birden? Ben şey kullanıyorum daha çok. Toca Life World veya Toca Life veya Toca Boca. Benim saçım geçtik mi? Arıyorum hala ama. Burada değil. Buraya bakıyorum. Burada değil. Ne yapabilirim bilmiyorum. Kendi saçımı yapayım. Kendi saçımdan örnek verebileyim.
Arkadaşlar bulabilen varsa harbi yorumlara yazsın. Ben bulamadım. Bulamadım. Ha, buldum. Ha ha ha, sizden diyorum. Ya da siz bilmiyorum. Şimdi bakın bu X kombinlenebiliyor. Bakın buradan çok güzel. Çok X çok güzel. Burada gelmemiş. Buraya şu gelmiş Kuromi'ye. Hemen hızlıca tekrar gösteriyorum. Buraya gelmemiş. Burada bu gelmiş. Ben bunu en çok bunu kullanacağım. Bir de bu, bir de bu. Bunu da sabah böyle kalkınca üstüne giymelik olarak kullanırım. Buradan bunu kullanırım. Buraya gelmemiş. Şapka olarak bu gelmiş dediğim gibi. Bu geldi mi bilmiyorum. Geldiyse de bana çok yakışmadı mı? <gasps> Acayip yakıştı. Benim konuşamamazlığım arkadaşlarım biliyor. Ben bunu çok seviyorum ama bu yeni gelmedi. Bu çok tatlı. Ay, çok tatlı hepsi. Gözlük galiba bu geldi, bilmiyorum. Ben gözlük çok takmadım çünkü gözlüklere de çok bakmıyorum. Çünkü buna giriyorum, buna giriyorum, buna giriyorum. <gasps> Ben burada ne gördüm? Ben burada ne gördüm? Ben burada ne gördüm? Ben burada ne gördüm? Şunu takalım da geri. Abi. Bakar mısınız şuna yatmadan önce? Çok iyi olmadı mı? Abi benim gözüm ne? <gasps> Gözüm böyle kalsın, gözüm böyle kalsın. Lan iki tane yapmışım yanlışlıkla. Ha, iki tane yapmışım yanlışlıkla. Çok iyi değil mi? Kendime de hemen aynısını yapacağım, bir saniye. Bir saniye ya. Bir saniye. Ben gözümü öyle yapacağım arkadaşlar. Çok iyi olmadı mı? Ama siz eğer beğenirseniz böyle kalsın. Beğenmezseniz kalmasın. Şimdi çocuklara bakalım. Çocuk çocuk çocuk. Kıyafet tabii ki de bu. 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 Bu gelmiş. Ben tabii ki. Bakın benim en sevdiğim Cinnamon mıydı neydi? Eğer fotoğrafını bulursam şuraya bir yere koyalım. Şu işte ya Cinnamon. Varsa eğer burada. Ha dur şuradan göstereyim bakın. Cinnamon budur arkadaşlar. Cinnamon diye yazılıyor da hatta. Dur. Burada mıydı? Yok.
Ama bak Cinema şu. Şu. Yuvarlak için alamıyorum. Ay çok büyük oldu. Bir saniye. Bir saniye ya. Bir saniye. Bakın şu. Bak. Oldu böyle kafası böyle olan. Böyle. Böyle. Bu işte. Çizim yeteneği vardır yani. Yani. Kalsın böyle. Hiç uğraşamam valla. Bunu gösterdim. Şimdi de şapkalardan burada şu gelmiş galiba, bilmiyorum. Ay çok tatlı. Buradan bir şey gelmemiş. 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 Gelmiş. Gelmemiş. Gelmiş. Bunlar var mıydı bilmiyorum. Bir de bu. Bilmiyorum bunlar var mıydı. Varsa da özür dilerim şimdiden. Gözgem. Abi ben bunları az önce göstermedim mi? Bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, yani her şeyim silinmiş demek istiyorum buradan. Her şeyimi silmiş bu Toca Boca. Yok, Toca Boca'mı kötülemem ben. Toca Boca neden bana böyle yapıyorsun? Üzülüyorum bak. Neyse arkadaşlar. Ya bu bir Toca Boca'nın beni üzmesinin bir videosuydu ama her şeyi gösterme videosu oldu. Yani malzemeler olmadığı için ev malzemelerini de göstermiyorum. Böyle işte. Ya hiçbir malzemem yok dediğim gibi.